Merhaba, 3 Eylül 2022 Cumartesi günü için değerli dostlar. Bir altı karşılaşma seçtim. Çok maç var arkadaşlar. Tek tek gidelim. İki kombini geçmiyorsunuz arkadaşlar. Düne bakalım. Değerli dostlar, AZ Alkmaar'a güvenmediğimiz halde bu Hakan Cup 1'den 2, 2'den 1 dedik arkadaşlar. Birkaç kişi tutturmuş. Ama ben maç sonu 2 olacağını düşünüyordum. Açıkça konuşayım arkadaşlar. Açıkça konuşayım. Yani 2'den 1 hayret ettim. Üstü bildik. Ben 10 kanın alacağını düşünüyordum değerli dostlar. Yani denemek lazım. 1'den 2, 2'den 1 arkadaşlar. 36,5. Neyse geldi. Bu eski AZ yok arkadaşlar. Yani nedir? Geçen yıl da baktım bunun bir 8-10 maçına. Bu sene bir maçta izledim. Hiç beğenmedim arkadaşlar. 1-2 yani bir bu Manchester United herkes yaktık, yandık bilmem ne. Ya geçin o işi ya. Erik'ten anladın ne olduğunu arkadaşlar burada. Maç sonu 2 3.5 alt dedik geldi. Değerli dostlar. Fazla da bakmaya falan gerek yok arkadaşlar. Ama bu AZ Alkmaar'a üzüldüm yani ya. Yani güvenmediğim bir takım arkadaşlar. Karşı gol var diyemedik. Direkt 1-2.5 var. Yok. Tek kale oynamış da ben maça baktım. Tek kalelik hiçbir iş yoktu arkadaşlar. 20-25 dakika izledim yani. Ya dandik dündik ataklar arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle şimdi cumartesi pazara girdik. Değerli dostlar. Biz bu hafta arkadaşlar size iki maç vereyim. Yanılmıyorsam pazar günü arkadaşlar bu maçlar. Brighton Leicester 1. Bir de Antwerp maçı var arkadaşlar. Nerede bu Antwerp? Belçika. Şunu da işaretleyelim arkadaşlar. Dün Anderlecht maçına 2.5'lar, 3.5'lar, 4.5'lar devam edin arkadaşlar. Siz bu kafayla devam edin ya. Ya bu Anderlecht'in hangi maçı üst bitmiş arkadaşlar ya. Ya bırakın bu işleri ya. Arkadaşlar Anderlecht ya. Ya 7 senedir var ya. 7 senedir adam var ya 70 kilo aldı ya. Hangi maçı üst bitmiş ya? Şikecin teki. Bakın arkadaşlar neyse geçmiş geçmişte kaldı. Brighton Antwerp arkadaşlar. 1 olur. 1 olur arkadaşlar. 1.5 üstü en fazla arkadaşlar. En fazla değerli dostlar en fazla. Bakın Leicester'ın içinde bulunduğu durum var. Tamam mı arkadaşlar? Riskli bu maç. Yani normalde Leicester bir Manchester United yense 4 puanı falan olsa Brighton 1-2.5'u da çakarım. Değerli dostlar. Antwerp. Basın Antwerp arkadaşlar ya. 1. 1, 1.5. Yeter arkadaşlar. 2 10. 2.5 da olur. 3.5 da olur. 4.5 da olabilir arkadaşlar.
Bakın iki maç. Ben karşı gol var da olabilir diyorum arkadaşlar. Olabilir. Her iki takım da gol atar Antwerp'te diyebilirsiniz. O zaman bakın 2.65 5 falandır Antwerp arkadaşlar. Yurt dışındaki arkadaşlarım. Bahri Bey selamlar. Vallahi bravo Bahri Bey. Yani ben 1'den 2, 2'den 1 dedim de şeye. Yani oynamışsın. Tebrik ediyorum. Murat Bey kırılma yani, sen 300 Euro'ya 10.000 Euro kazanıyorsun. Telefon edip bize fırça atıyorsun kardeşim. Ben 50 yaşında adamım ya. Ben öyle şeyler çekemem kardeşim. Kusura bakma. Yani engelle fark etmez benim için. Ben hayatta kimleri silmedim hayatımda kardeş. Hiç umurumda değil yani kimsenin. Benim kimsenin parasında pulunda hiç işim olmaz yani. Olursa olur, olmazsa olmaz kardeş. Kırgınlık falan değil yani. Yok 3000 atacağım da yok 5000. İstersen 100.000 at kardeş ya. Benimle irtibatı kes ya. Ben sevmiyorum o muhabbetleri kardeş. Neyse gerek yok. Ben kimseyi kırmak falan istemiyorum yani. Yani öyle 300 euroya 10.000 euro cebine koymuşsun. Ben 3000 atacaktım. İstersen 100.000 at kardeş. Benim seninle işim olmaz ya Murat Bey. Ben açıkça konuşayım. Başka da bir şey demiyorum. Arkadaşlar pazar günü bak bu iki maçı unutmayın. Brighton Antwerp. Değerli dostlar. Bunun yanına arkadaşlar maç ekleyin. Tamam kapan. Brest'i eledik arkadaşlar. Çıkalım. Yok. Geçen seneki Brest yok. Benim işim olmaz yani öyle 2 hafta üstte 3 hafta üstte yatıran bir takımla işim olmaz arkadaşlar. Bu iki maçı arkadaşlar özellikle ha üst alt ben bilmem arkadaşlar. Siz üst alt ben oynamıyorum öyle arkadaşlar. Yani üstmüş 2.5 üst 2.5 üst bilmem karşı öyle bir kuponu hiç oynamadım arkadaşlar. Onu nasıl oynuyorum? Zevk için alıyorum arkadaşlar ki kalemi. 10 liraya yapıyorum 12 tamamını karşı gol var üst. Maç zaten tutmayacağı belli arkadaşlar. Maç sonuna bakıyorum işte 8, 9, 7 her neyse arkadaşlar. Gelmiş hobimizi bastırma arkadaşlar. Onun dışında benim öyle bir kuponum yok. Hiç oynamadım da. Gelelim bugüne arkadaşlar, iki maç verdim. Burada bakın iki maça ne eklersiniz? Mesela Everton Liverpool arkadaşlar. 2 sene önce ben 4-2 Ocak ayındaydı yanılmıyorsam ya. Liverpool'a çok büyük oranda arkadaşlar. Ya Liverpool şampiyonluğu oynuyor. Oran da çok büyüktü. Bir bakalım o karşılaştırma 4-2. Ben o gün hem 4-2 hem 2 4.5'u yakalamıştım. Allah Allah, biz yanılıyoruz. O zaman 5-2 arkadaşlar. Demek ki şu maç kış ayı mı? Aya bakalım. 12. ayın 4'ü. Demek ki ben yanlış hatırlıyorum arkadaşlar bu maçı. 5-2 bitmiş. Demek ki 4-2'den yatmışız. Yalnız bunu 1-4.5 üstüne yakalamıştım arkadaşlar. Şu maçı.
Evet, bu maçı yakalamıştım değerli dostlar. Demek ki 5-2 bitmiş. 4-2'den yatmışız. Kusura bakmayın. Arkadaşlar maç üst olur. Derbi maçı bu biliyorsunuz Everton'la. Sayın kim bu hocası? Birinde Gerrard var, birinde Lampard var ha. Arkadaşlar iki ünlü futbolcu. Hocam hoca değil arkadaşlar. Yani öyle yap. Ben işin defans cesur olacak hoca arkadaşlar. Futbolun meyvesi gol. Gol atmadan bir şey kazanamazsınız. Demek istediğim o arkadaşlar. Arkadaşlar maç son 2'ye. Liverpool'un alacağını düşünüyorum. Ne derecede üst olur? İşte bu Lampard'ın arkadaşlar durumundan dolayı üst oynayamıyoruz bu maça. İlk yarı bir olur mu? Bir bakalım. Yani bunları hep deneyeceğiz arkadaşlar. Bilmiyorum. Ama ben bu maça 1'den 2, 2'den 1 denemek istemiyorum. 2 haftadır bir City 1'i fark atıyor. Liverpool 1'den 2. Bir Liverpool fark atıyor. City 1'den 2. Öyle gidiyor maç. Ona da dikkat edin arkadaşlar. 20-40 vermiş arkadaş. 14, 10, 40, 23 de. Ya ben hiç sanmıyorum Everton'ın bu Lampard'ın bu maçı alacağını da. En güzeli maç sonu 2 4.5 altı arkadaşlar. Ben üst müst olacağını sanmıyorum bu maçın. En güzeli. Maç sonu 2 4.5 alt. Riske girenler için değerli dostlar. O da kaçmış burada 1.61 oran. Ben Liverpool'un alacağım. Union bu maçlar arkadaşlar karşılıklı gol var oynayın ya. Ya da Union Berlin 0-5 oynayın. İlk yarı 1 atın değerli dostlar. Şimdi 5-10'lar falan 40'lar geliyor ya arkadaşlar. Şimdi 5.55 5.60 vermeye başladı arkadaşlar ilk yarıyı. Ona da dikkat edin. 2'den 1'i neymiş bu maçın? 1'den 2'si 21-10 25-10 oranlarla orayı da çözdük. Orayı bütün çözdük arkadaşlar. Bunlar biz sizden çok izliyorlar bizim şeylerimizi. 20-25 Karşılık gol var diyorum arkadaşlar. Union Berlin. Brentford Leeds United. Ben 1 olacağını, karşılık gol var olacağını, üst olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Karşılık gol var diyorum bu maça. Hadi üst diyelim ya. Karşılık gol var. Pek şansım yok arkadaşlar. Sevmiyorum onu. Her iki takım da gol atar. Bir de oynadığım zaman daha çok şansım var. Nerede bu 2.5 üstü? 1.51 Brentford. Bir dakika arkadaşlar. Ama 3 günde bir maç oynanıyor arkadaşlar. Ona bir karşılık gol var arkadaşlar. Brentford Leeds United. Her iki takım da gol atar. 1'den 2, 2'den 1, 6 üstü bakmıyorum arkadaşlar. Yani onlara her maçta verdiğim için arkadaşlar. 2 yıldır onları anlatıyorum. 9.30 maç sonu 2, 1.5 alt gösteriyor. Buyur. 5.20 2.5 alt gösteriyor. Gelen oran bunlar arkadaşlar. 4.5 üst 8.20 özellikle gelen oran. 14 gelen oran.
Buyur. Bütün oranlar gelen oran arkadaşlar. Bu maç 1 olur ya. Bence 1 olur arkadaşlar. Karşılıklı gol var diyorum. Tarafı yine de benimle etkilenmeyin arkadaşlar ya. 9.30 5.20 arkadaşlar. Yani 5.20 5.40 özellikle çok gelen bir oran. 8.20 geçen yıl biliyorsunuz. Hiç sekmiyordu arkadaşlar. 8.20 tak böyle ama 1.5 altlarda arkadaşlar. Burada 4.5 üste koymuş. Karşı gol var diyoruz. Chelsea West Ham ben 1 diyorum arkadaşlar. Bazıları 2 2 bilmem yine 1000-2000 lira havada uçuşmuş arkadaşlar. Ben 1 diyorum arkadaşlar ya. Bu maç 1 olur. Üstüne altına girmiyorum. Ona artık siz girin. Üst gibi duruyor. Değerli dostlar. İlk yarılar aslına bakmak lazım da. Başka maçlara bakarız diye arkadaşlar. Şöyle ilk yarı 1.5. Nerede bu ya? Oo, birinci yarı. 1.5 üstün. Bu ne yapmış bunlar ya? 0.5 arkadaşlar. 1.5 demiyorum. Chelsea'yi de atlat. Ben Chelsea'nin alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Valla bu Gent St. Truiden arkadaşlar. Kadroyu incelediğiniz zaman St. Truiden daha iyi bir takım. Ama yaşlı bir takım arkadaşlar. Kavagası bilmem nesi bilmem nesi arkadaşlar. Bir sürü şöyle bir bakalım. Dur. Yani bu maç ortada arkadaşlar. Erkek kim bir yani öyle kolay bir maç değil ya. Buyurun arkadaşlar kadro. Okazaki arkadaşlar. Konate, Kagawa. Yani gerçekten yani kadroya bakacak olursak St. Truiden ama yaşlı bir takım. Yani Genk'e bakalım arkadaşlar. Kim bu Ankara Gücü'nden bir forvet var arkadaşlar. Pınar bilmem ne. Şu Pantsil geçen sene Ankara Gücü'ndeydi. Endiyasan yani vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Üst gibi duruyor ama ben bu maç çıkartalım arkadaşlar ya. Real Madrid, Real Betis 1-4.5 alt oynadım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. 1 diyorum. Maç sonu 1. 4.5 alt yine 3.5'lar 4.5'lar havada uçuşmuş. 1-4.5 alt arkadaşlar. 1.74 oran. 1-1.5'da 1.36. Ben 1-4.5 alt oynadım. Alt olacağını düşünüyorum bu maçında. Onun dışında Auxerre Marsilya ben 2 diyorum arkadaşlar. Ben Tudor çok beğendiğim bir hoca arkadaşlar. Maç sonu 2. 2-1.5 neymiş? 1.77. Şöyle bir bakalım.
Yani şey nedir o? Bakmayın maçın 1-0 bittiğine, penaltı kaçtığına falan arkadaşlar, 7-8-0 bitecek maçı Marsilya 1-0 aldı. Değerli dostlar, Marsilya deplasmanda olduğu için bir çekingem var arkadaşlar. Brest, Antwerp. Marsilya'yı ekleyebilirsiniz değerli dostlar. Yani Marsilya'yı. Yani iyi kupon 3 maç oldu arkadaşlar Marsilya ile. Ben bugünün Metz'in de kazanacağını düşünüyorum. 1-1.5 üstü 2-0-1 arkadaşlar. Şu. Metz'in. Tabi bura Fransa 2 arkadaşlar. 4 maç diyebiliriz. 4 maç. Bakın 2-0-4 arkadaşlar. Artık burada dedim ya Heidenheim karşılıklı gol var üst gösteriyor. Ben taraf olarak taraf her zaman zordur arkadaşlar. Yanıltabilir. Maç başlıyor bir kırmızı kart. Değerli dostlar. Maç başlıyor bir kırmızı kart görüyor adam. Zwolle'nin alacağını düşünüyorum. Kulüp Brugge arkadaşlar. Kulüp Brugge Metz. 2 maç. Kulüp Brugge'un alacağını, Metz'in alacağını düşünüyorum. Chausson'un da alacağını düşünüyorum. Yine 1. 1, 1.5 üstü olur mu? İşte eski Fransa'da arkadaşlar oranlar çok düşük olduğu için artık onlarla oynayamıyoruz arkadaşlar. Yani korkuyor insan. 1.5, 2.5. Ama bu sene çok gollü başladı değerli dostlar. Kim bir arkadaş 4-1'lik bir maçı yakalamış ya. Bu Chausson'un muydu? Bir takımın bir bakalım karşılaş bunun 4-1'i var mı son 5 maçta? Yok bunun değil. Bir takımı oran 30 mu ne ya? Adam atmış parayı. 4-1 bitmiş. Kırmızı kart da girmiş. Hangi? 2 hafta önceydi. Değerli dostlar. Yani buralardan arkadaşlar yani bir 5-6 maçlık 7 maçlık oran yükselten düşük oynayan arkadaşlar şey yapabilir. Bakın Antwerp Brighton. Brighton maçı biraz düştü. Leicester'ın içinde bulunduğu durumdan dolayı arkadaşlar. Bu Mönchengladbach'ın da alacağını düşünüyorum. Takımım benim arkadaşlar. Takımım yani. Evet bunu da ekleyin. Yarın arkadaşlar Mönchengladbach, Antwerp, Brighton yine bir ikili. Şöyle arkadaşlar. Antwerp, Mönchengladbach. Brighton, Mönchengladbach. Brighton bu şey 3'ü geçmeyin arkadaşlar. Lütfen geçmeyin. Arkadaşlar geçmeyin. Yani iki maçtan biri sürpriz arkadaşlar. Buyurun. Pazar günü Manchester United Arsenal. Buyurun arkadaşlar. 1'den 0, 2'den 0. Ama hangisi arkadaşlar? Ya 1'den 0 ya 2'den 0. Ya 1'den 2 ya 2'den 1. İkisinden biri. Tabi 0-0 bitmezse değerli dostlar. Ya ben 1 olacağını düşünüyorum. Yani Erik'ten Manchester United kadro madro yani Arsenal'de de düşüş var. Son iki maçına baktım arkadaşlar. Şöyle bir 15 düşüş olduğu için ben Manchester United'ın alacağını düşünüyorum.
Ama 1'den 0, 2'den 0, 1'den 2, 2'den 1 çok yakın birbirine. Özellikle 1'den 0, 2'den 0 hangisi? 0 0, 0'dan 0 bitmezse 1'den 0, 2'den 0 o maç. Değerli dostlar. Arkadaşlar çok maç var. Özellikle pazar günü oynayın. Yani Brighton'da bir şüphem var. Yani o da Leicester'ın içinde bulunduğu durumdan dolayı arkadaşlar. Yani olmasa mesela son maçta Manchester United'ı yense dün 4 puan olsa diyeceğim basın Brighton 1-2.5 geçin diyeceğim. Bu haftanın en garanti maçı arkadaşlar. 2 maç orada. Marsilya 3. Artı değerli dostlar İddaa böyle oynar. Mönchengladbach 4 arkadaşlar 4. Bu Rosenborg Viking maçına dikkat edin arkadaşlar. Viking son maçta yenilse de maçı bırakmayan bir futbol oynuyor arkadaşlar. Bakın bu Rosenborg Viking riskli. Değerli dostlar çok riskli. Onu da söyleyeyim. Çok riskli bir maç arkadaşlar. Yani buralardan ekleyin. Cuma günden de dediğim gibi Metz maçı arkadaşlar. Bugünden yani bir 6 maç çıkartmış olduk. 6 maç çıkartmış olduk arkadaşlar. Metz ve ya bir gir ya. Benim telefon iflas etmek üzere arkadaşlar. Acil bir iyi bir kupon. Bir de kulüp Brugge arkadaşlar. 6 maç değerli dostlar. 6 maç içinde tek tek bakın. Hangisi kafanıza yatarsa onu oynayın. Bayağı süreyi aşmışızdır. Bir beğeni eksik etmeyin. Arkadaşlar şansımız yanımızda olsun. Şansımız. Yani haftaya bakın en net maçlar arkadaşlar. Benim en net maçım Antwerp arkadaşlar. Antwerp. Antwerp maçı. Westerlo en net arkadaşlar. Daha ne söyleyeyim? Yani en net maçım arkadaşlar. Buyurun. En net maçım. Antwerp. Ondan sonra Mönchengladbach. Brighton, Leicester'ın içinde bulunduğu durumdan dolayı çekiniyorum arkadaşlar. Leicester'ın içinde bulunduğu. Lütfen yani birazcık şey önen. Kazanın arkadaşlar. Nasıl kazanırsanız kazanın. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Yorum atan değerli arkadaşlar. Hep aynı kişiler. Hepinize minnettarım. Hepinize. Hoşça dostça kalın. Mutlu bir hafta sonu diliyorum.